Maralfalfa ve kabayem bitkileri Üreticileri Birliği. Evet, Ocak ayını bitiriyoruz. Artık Akdeniz iklimi için sezona bir ay kadar zaman kaldı. Emin olun şimdiden önceden kesilmiş ürünleri şimdiden alayım, kenara koyayım gibi zannedersem o şekilde sıkıntı olur mu olmaz mı bilmiyorum ama bizim yapacağımızı söylüyorum öncelikle. Bakın ürünlerimiz daha biraz daha taze, biraz daha olgunlaşması gerekiyor. Ürünlerimiz Maralfalfa'nın üst versiyon ürünleridir. Analiz, bunu benden başka çoğu kimse söylemiyor. Ben bunu gönül rahatlığıyla söylüyorum. Analize göndermek isteyenlere maralfalfa numunesi, pakchong1 numunesi, imparator numunesi gönderebilirim. İsteyen numunesini yaptırsın, hayvanına ne verdiğini bilsin. Benim gönlüm rahat. İsteyene maralfalfa dahi gönderebilirim diyorum. Bakın ben maralfalfayı üretim alanımdan %99 oranında kaldırdım. Yerine pakchong1 ve imparator bugün havalar çok rüzgarlı olduğu için o yüzden bir bakalım, görelim diye geldik. En azından bir kontrol edelim diye. Bir de video çekme ihtiyacı duydum. Çok yakında bu bitkiyi yeni tanıyan insanlar çok fazla var. Hala bakın 3 yıldır ekiliyor ülkemizde ama yeni tanıyan insanlar var. Onlar için ya canlı yayın gibi bir şey yapıp herkesi davet edip isteyen istediğini sorsun gibi bir yöntem de izleyebiliriz. Ya da uzun bir video çekip o şekilde uzunca ekimini, verimini, çeşitlerini, her şeyini anlatan bir videoda hazırlayabiliriz. Ürünümüz Ocak ayında yemyeşil duruyorlar. Zaten ocağı da atlattık. Şubat ayında kritik bir döneme girdik açıkçası. Sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Şu ana kadar seramızın kenarlarını hiç kapatmadık. Gece gündüz açıktı. Sadece üstü kapalı. Belki Şubat ayı döneminin bir bölümünde gecelerin sıfıra düşeceği dönemlerde her tarafı geceleri orada kapatabiliriz açıkçası. Şimdi insanlar merak ediyor Mısır'dan farkı. Şimdi Mısır bile verimli topraklarda 10-12 ton verebiliyor dönümüne. 1000 metrekareden bahsediyorum. Her yerde bir dönüm 1000 metrekare değil. Onu da şey yapalım. 1000 metrekare için hesap edelim. Şimdi Mısır'la kıyaslıyorlar. Şimdi Mısır'la kıyaslaman için şu bir kökü ele alman lazım. Şu bir kökteki şu kardeşler, bakın şu bir kökteki şu kardeşlere bakar mısınız? Kaç tane kardeş var? Şimdi 1, 2, 3, 4 diye saymanın hiçbir anlamı yok. Zaten kendini kanıtladı. Ortalama ilk dikilişte 20, 30, 15'te olabiliyor. Ortalama 20 kardeşte. Ondan sonraki biçtikten sonra da çıkan 40-50 kardeşe kadar ulaşıyor. Sap, yaprak bu şekilde mısırdan tek seferde dahi 4 kat daha verimli bu bitki. Metrekareye vurulduğu zaman mısır 1 metrekareye ortalama 20 adet dikiliyor ve 20 sap ve yapraklarıyla beraber düşünün. Bu 1 metrekareye ortalama 4 tane dikildiğini düşünürse, 70'e 70 dikilirse Yok iki tane. İki tane dikildiğini düşünürsen ve iki kökte de 100 kardeş olursa emin olun 5 katına tekabül ediyor. O yönüyle zaten çok verimli. Artı birçok bölgede de birçok bölge demeyeyim, birçok bölge diyelim. Çok yıllık gibi düşüneceğiz çok bölgede. Bazı bölgelerde düşünemeyeceğiz maalesef. Şimdi çok soğuk bölgeler için söylüyorum. Ne olursa olsun bu bitki tek yıllık dahi düşünülse gerçekten verimiyle sizin ilk harcamanızı amorti ettirecek, yüksek kazanç sağlayacak bir bitki. Zaten protein değerleri, aminoasit değerleri bakımından süt verimi artışını çok çok yukarıya çektiği zaten gördük, gözlemledik. Bizzat hayvanında deneyenler de gözlemledi. Şimdi bu alanımızda Süper Napier pakchong1 bu alanımız. İnce dallı, genel olarak yapı olarak yaprakları daha çok dar. Yapraklar yukarı gidiyor diyoruz ama şu an olgunlaşmış olduğu için karakter özelliği o şekilde değil. Şu anda üst taraflarda gözlemleyebiliriz. Durum bundan ibaret. Şimdilik videoyu yükleyeceğim. Soru sormak isteyen çekinmeden sorsun. Sonuç olarak bilinmeyen bir bitki. Hala bana soruyorlar nasıl bir bitki diye. Bir yıldır ben anlatıyorum. Benden önce de bir yıldır anlatılıyordu. Sonuç olarak sormak istediğiniz varsa çekinmeyin, sorun. Giresun'da bir abimiz vardı. İmparatorotunu vermiştim. İmparator otu Aralık ayında dahi abim dedi 10 günde 10 günde 30 santim büyüdü dedi. Abi dedim benim grubumda bunu söyleyebilir misin? Yazar mısın dedim bana, sana zahmet. Adam ya biri ters bir laf söyler diyor. Benim uğraşım yani o tür şeylere pek insanlar geri duruyor ama dediğim gibi bir sorunuz olursa yine yardımcı oluruz. Bu yıl İmparator otu ve pakchong1 olmak üzere en yüksek verimli olanlardan gideceğiz. Seneye de inşallah Maralfalfa'nın dönemini zaten bu yıl kapattık. Bu yıl maralfalfa üretici olarak benim elimde dahi 30 köküm var. Sebebi ne 30 kökün? Bir, insanlara maralfalfa ile pakchong'u anlatmak için numune göndermem gerekiyor. Sırf onun için alıkoydum. Artı illa ben maralfalfa isterim diyenler olma ihtimali de var. Onlara da 30 kökü alıkoydum açıkçası. Üretim alanımızın çoğu pakchong1. Bunu da unutmayalım. Analizleri kısa zaman içerisinde Maraş'ta o arkadaş vardı. Üniversitede öğretim görevlisiydi zannedersem. Profesör olması lazım. O ilgileniyor bu tür bitkilerle, araştırma yapıyor. Yakın zamanda bir dergide de konu olacağız zannedersem. Onun da ben en azından makaleyi ya da linki ya da neyse artık belge olarak dahi size sunacağız inşallah. Maralfalfa dahil. Maralfalfa da analize yolladık. Pakchong'u da yolladık. İmparatoru da. Ben her zaman söylüyorum. Benden ürün alacak arkadaşlar bir, Benden aldığınız farklı ürün. Farklı ürün yeni girdi ya pahalı mı? Kesinlikle değil. İnsanların maralfalfa sattığı fiyata ya da paylaştığı fiyata biz de aynı oranda fazla zarar olmadan aynı şekilde paylaşacağız. 2, daha iyisini paylaşacağız. 3, taze paylaşacağız. Taze derken hani çelik aksamı taze demek istemiyorum. Sen siparişini veriyorsun, kesiyorum, yolluyorum. 3 gün içinde eline ulaştığı için %100, %98 tutma oranıyla size sunulacak. Dediğim gibi bakın şu bitkiler Ocak ayında şu anda hazır. Paylaşıma hazır. Ama benden isteyenlere şu anda kesinlikle şu an göndermiyorum diyorum. Para ikinci planda kardeşim. Para da elbette ticaret yapıyoruz, kazanacağız ama Ocak ayında illa isterim adam bilmiyor. Toprak soğuk. Bu bitkiyi toprağın içine gömdüğü zaman çalışamayacak. Topraktaki bakteriler bekleme süresi elbette soğuk olduğu için bakteri de üreyemeyecek. Bu da çürüme olanağı biraz azalıyor ama sonuç olarak uzun bir zaman Mart'a kadar örnek veriyorum Akdeniz iklimi için uzun bir zaman tutmama ihtimali her geçen gün daha da azalıyor. Toprağa gömdüğün zaman. Artı don yerse bu toprağın altında bir de o dezavantajını düşünün. Bitki bitti ondan sonra çıkacak diye bakar dururuz. En iyisi bu burada kalsın. Zaten fiyatımız aynı. Bu burada kalsın. Sen zamanını bekle. Zamanında ver. Hiç kimseye o şekilde ürün yollamıyorum. Anca Akdeniz ikliminde, sera ortamında şimdilik çimlendire durayım, zamanı gelince aktarırım diyenler için küçük miktarlarda gönderiyorum. Değilse kesinlikle şu anda göndermiyorum. Bakın ürün üretim alanımız yaklaşık büyük bir alanımız. Burası üçte biri olan bir büyük alanımız. 3'te 2'lik olanda hazır olandan bahsediyorum. 3'te 2'lik alanda diğer tarafta yani bir yan tarafında orada da daha çok pakchong değil de imparator daha iyi, çok var. Hazır olmasına rağmen kesinlikle göndermiyoruz. Dediğim gibi bir daha söylüyorum, tekrarlıyorum. Akdeniz iklimi için Mart, İç Anadolu için Nisan'dan önce kesinlikle benden veya başka birinden kesinlikle almayın. Şimdilik diyeceklerim bunlar. Herkese